Bitcoin bir haftadır yirmi dokuz K direncinde stablecoin'e bağlamışken ben de sizlerden birazcık uzakta kalmak zorunda kaldım. Hani yanınızdaki arkadaşın montla sizin tişörtle gezdiğiniz o kısa ama iğrenç bir dönem vardır ya, özellikle kadınlarda daha bellidir bu. Kimi altına etek üstte crop giyerken kimi de kışlık şişme montu çekip ayağına botlarla sokakta yan yana yürüyor. Ha işte tam o dönemdeyiz. Yani tabiri caizse tam şifayı kapma dönemindeyiz. Ben de eksik kalır mıyım? Hiç tabii ki kalmadım. Ben de hemen kaptım şifayı ve seslerim gitti. Bu sebeple ne kadar istesem de pazar günü haftalık analiz videosu ve pazartesi günü de short videosu çekemedim. Tabii bu süreçte Bitcoin pek bir şey yapmadı. Beni bekledi sağ olsun ama şimdi iyileştim. Bu süreçte de geçmiş olsun dileklerini benden esirgemeyen tüm takipçilerime yürekten teşekkür ediyorum. E, iyileşince ben de bugün bir short videoyla değil de şöyle sekiz on dakikalık çok da uzatmadan bir video yapıp en can alıcı verilere bakarak kutlamak istedim. O zaman hazırsanız hadi başlayalım.
Sevgili dostlar, CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Her zaman olduğu gibi analizimize önce teknik görünümle başlayalım. Akabinde de canlı piyasa verilerine ve on-chain'e geçeriz. Dostlar, teknikte seviye dirençlerimiz ekranda gördüğünüz gibi yirmi dokuz bin direnci için daha fiyat buralara gelmeden ne kadar solid ve kuvvetli bir direnç olduğu hakkında konuşmuştuk. Aynen de konuştuğumuz gibi kuvvetini gösteriyor. Hani Game of Thrones'taki o meşhur The Wall var ya, hani meşhur duvar, yirmi dokuz K direnci getir götürünü yapar ancak. Evet, ne diyorduk? E, direncimiz yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz bin iki yüz aralığı. Ara desteğim ise teknik olarak yirmi yedi bin yirmi yedi bin beş yüz seviyesi. Ancak bu sadece teknik olarak. Biraz sonra canlı piyasa verilerine, likiditelere bakınca buradaki yirmi yedi bin beş yüz seviyesi için ekstra bir uyarılar yapacağım. Ama şimdilik yirmi yedi bin yirmi yedi bin beş yüz seviyesi teknik olarak bir destek durumunda. Ana desteğimiz ise zaten biliyorsunuz yirmi beş bin dolar civarı. Yani arkadaşlar teknik analizde tradable seviyelerimiz altta yirmi yedi bin, yirmi yedi bin beş yüz kırılırsa daha sonra yirmi beş bin civarı, üstte de seviye direncimiz yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz bin iki yüz aralığı. Eğer yirmi dokuz bin kırılırsa da otuz iki bin beş yüz otuz üç bin seviye direnci gündeme gelecek. Ancak şu an için bu seviye gündem dışı çünkü konfirme edilmiş bir kırılım henüz yok. Aynı şekilde aşağıda yirmi beş K kırılırsa da farklı bir analiz gerekecek. yirmi beş K'nın altı da şu anda gündem dışı. Ancak eğer olur da düşerse yirmi beş K'ya kadar olan düşüşler benim için gayet doğal. Korku panik yapacak herhangi bir şey yok çünkü içinde bulunduğumuz kademenin sınırları içerisinde duruyoruz.
Geçen hafta biliyorsunuz yirmi sekiz bin sekiz yüz seksen sekizden bir short pozisyonu açmıştım. Stopunu da yirmi dokuz bin iki yüz yirmi ikiye koymuştum. İşler iyi gitti. Fiyat yirmi yedi bin beş yüze kadar düştü. Ben de tam yirmi yedi bin civarlarında pozun yarısını kapatma kararı almıştım. Şöyle bir yirmi yedi bin yüz elliye gelse filan, e, pozisyonun yarısını kapatacaktım. Ama fiyat yirmi yedi bin beş yüzden tepki alıp yukarı çıkmaya başlayınca ben de stopumu yirmi sekiz bin beş yüz elli beşe çektim. Yani short'a giriş fiyatımdan bir tık daha aşağıya çekmiş oldum ve fiyat yirmi sekiz bin beş yüz elli beşe gelince çok ufak, çok önemsiz bir karla stop etti beni. Benim için biliyorsunuz risk yönetimi çok önemli. Kar etmekten ziyade zarar etmemek istiyorum. Elimdeki parayı hiç azaltmayarak sürekli oyunda kalmak istiyorum yani. Fırsatlar zaten bitmez biliyorsunuz. yedi yirmi dört açık bir piyasadayız. Şimdi fiyat yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz bin iki yüz aralığında bir yere gelirse tekrardan bir short pozisyonu denemeyi düşünüyorum. Artık yirmi sekiz bin sekiz yüz olur, yirmi sekiz bin dokuz yüz olur, yirmi dokuz bin yüz olur bilemiyorum. O anlarda doğaçlama bir şekilde o civarlardan bir yerlerden basacağım emri. Ancak bu sefer daha küçük bir meblağ ile işleme gireceğim. Çünkü tekrar tekrar test edilen destek ve dirençler üzerindeki likidite alındığı için zayıflar. Bu sebeple aynı yerden tekrar short denemenin risk puanı birazcık daha yükseldiği için ben de işleme girdiğim meblağı küçültüyorum ve bir risk ayarı çekiyorum. Ayrıca akıllı olanın da bu olduğunu düşünüyorum. Zaten pozisyona girince Telegram ve Twitter'dan da bilgilendirmesini yaparım. Ancak oyun planım şimdilik bu şekilde. Neyse, şimdi teknik analize devam edelim. R S I'ye günlük olarak baktığımızda fiyat yönlü çalıştığını görüyoruz. Hani ben teknik analizle çok haşır neşir değilim ama teknik analizle çok haşır neşir olan arkadaşlar bilirler. İndikatörün fiyat yönlü çalışması veya sinyal yönlü çalışması gibi tabirler vardır. Burada gördüğünüz gibi fiyat hafif hafif yukarı yönlü bir eksende giderken R S I tam tersi hafif hafif aşağı yönlü bir doğrultuda gidiyor. Bu aslında bullish bir durum olarak değerlendirilebilir. Çünkü fiyat bulunduğu seviyeyi koruyorken R S I geri çekilip rahatlıyor ve yükselmek için kendisine bir yer, bir alan açıyor. Ama ve lakin uyumsuzluk olarak baktığımızda ise de durum tam tersi. Burada gördüğünüz gibi halen çalışmamış ve halen çalışabilecek bir negatif uyumsuzluğumuz var. E M A Ribbon'a günlük olarak bakmak gerekirse günlükte E M A Ribbon üzerinde olduğumuz için şu an bir tehlike yok gibi görünüyor. Dikkat ederseniz son gelen kırmızı mum tam E M A Ribbon üzerinde ne kadar düşmüş ve hep konuştuğumuz gibi E M A Ribbon orada tam olarak trambolin olarak çalışmış ve fiyatı da yukarı zıplatmış. Ayrıca arkadaşlar E M A Ribbon'ın en üstteki çizgisi tam olarak şu anda yirmi yedi bin üç yüzde. En alt çizgisi de tam olarak yirmi beş bin iki yüzde. Bu sebeple yirmi beş bine kadar olacak geri çekilmelerde. Bakın yirmi beş bine geri çekilecek demiyorum.
Eğer fiyat olur da yirmi beş bine kadar geri çekilirse diyorum, gayet doğal ve panik olacak, korkulacak bir durum yaratmaz. Ancak yirmi beşin aşağısı yepyeni bir analiz gerektirir. Bu seviyeleri şimdi hemen canlı piyasa verilerinden, yani onchain realizasyon hacim profilinden bir bakalım. Bakalım teknikte belirlediğimiz seviyelerle canlı piyasa verileri uyum gösteriyor mu? Sonuçta birçok analiz metoduyla konfirme ederek seviyelerimizi belirlememiz gerekiyor ki sağlam bir iş yapmış olalım. Evet, burada da gördüğünüz gibi piyasanın tercih ettiği realizasyon fiyatları yirmi dokuz K, yirmi yedi buçuk K ve yirmi beş K seviyesi. Yani teknik analizde konuştuğumuz seviyelerle birebir uyumlu. yirmi dokuz K bir ana direnç, yirmi yedi buçuk K bir ara destek, yirmi beş K ise bir ana destek olarak çalışacaktır. Birazdan canlı piyasa verilerine çok daha detaylı şekilde bakmaya devam edeceğim ama şimdilik teknik analizde kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar şu an ekranda görmüş olduğunuz grafik Bitcoin'in tarihi volatilitesi. Yaklaşık iki buçuk yıldır bu grafikte altı nokta sıfır civarı bir destek olarak çalışıyor. Bir tek fiyat on altı K'lara düştüğü zaman bu durum ihlal edildi. Onun haricinde volatilite iki buçuk yıldır altı nokta seviyesini kendisine bir ana destek konumuna dönüştürmüş durumda. Ve işte şu anda yine altı nokta sıfır civarındayız. Eğer yine iki buçuk yıldır çalıştığı gibi aynı şekilde çalışırsa bu bize volatilitenin eli kulağında olduğunda bir kırılımın an meselesi olduğunu gösteriyor. Burada şu yanlış anlaşılmasın arkadaşlar, volatilite artışı demek fiyattaki oynaklığın artması demek. Yani bu oynaklık artışı fiyatta yukarı doğru da olabilir, aşağı doğru da olabilir. Ancak fiyatta sert hareketlerin eli kulağında. Şimdi de Bitcoin dominansı ile devam edelim. Biliyorsunuz uzun süredir Bitcoin dominansında bu seviyeleri takip ediyoruz. Şimdi genel kural olarak kar maksimizasyonu için yola Bitcoin ile başlarız. Dominans tepeye gelince Bitcoin'de sağlam altcoin'lere flip yaparız. İşte şimdi teknik olarak yine böyle bir manzara var. Bitcoin on altı K'dan yirmi dokuz K'ya kadar şovunu yaptı. yirmi dokuz K'da da yatay hareketlere başladı. Bu sırada da dominans tepeye geldi ve kural olarak altcoin'lere flip yapma zamanı geldi gibi görünüyor. Ama arkadaşlar bu sefer burada bir amamız var. Çünkü bu kural daha ziyade boğa sezonlarında likiditenin bol olduğu, talebin çok kuvvetli olduğu, likiditenin şelale gibi aktığı, paranın girecek yer aradığı zamanlarda geçerli. Oysa şu anda nasıl bir dönemdeyiz hatırlayalım. Son bankacılık krizi sebebiyle likidite artırılsa da genel olarak hala bir parasal sıkılaşma içerisindeyiz. Hala faizler artırılıyor, kuvvetli bir talep yok. Altcoin'ler için çok ciddi bir regülasyon riski var. Hangi altcoin'lerin adaya veda edeceği, hangilerinin bizimle yola devam edeceği belli değil.
İşte durum böyle olunca da bu sefer dominans tepeye geldi, altcoin'ler şova başlayacak diye ezbere konuşamıyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Ancak yine de Bitcoin yatay hareketler yaparken dominansta bir geri çekilme görürsek altcoin'lerde yukarı yönlü güzel hareketler görebiliriz. Tabii ki eğer böyle hareketler olursa sadece sağlam altcoin'lerde olacağını düşünüyorum. Biraz da canlı piyasa verilerinden piyasanın görünümünü inceleyelim arkadaşlar. Maker likidite ile başlayalım. Arkadaşlar bakın burada ve tam burada tam yirmi yedi bin beş yüzdeki likiditeye milimetrik şekilde test yapılıyor ve fiyat tam yirmi yedi bin beş yüzden yukarı doğru sekiyor. Size videonun başında Bitcoin'in teknik analizini incelerken yirmi yedi bin beş yüzde bir teknik seviyemiz, ara desteğimiz var ama sadece teknik olarak canlı piyasa verilerine geçince yirmi yedi bin beş yüz için ekstra uyarılar yapacağım demiştim ya. İşte o uyarıyı burada yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yirmi yedi bin beş yüzdeki likidite alındı. Teknik grafikte yirmi yedi bin beş yüz halen bir ara destek olarak görünmesine rağmen likiditeye bakınca yirmi yedi bin beş yüzdeki likiditenin şuradaki iğne ile alındıktan sonra tekrar yerine konmadığını görüyoruz. Şurada zayıf bir şeyler konulmuş ama önceki alınan likidite kadar kuvvetli değil. yirmi yedi bin beş yüzdeki likidite alındıktan sonra taker alımlarla fiyatın bu seviyenin üzerinde tutmaya çalıştılar. Şu ana kadar başarılı oldular. Ancak eğer fiyat yirmi yedi bin beş yüze kadar tekrar geri inerse artık burada kuvvetli bir likidite yok ve gelecek olan birazcık kuvvetli bir satışla bu seviyenin altına inebiliriz. Yukarıdaysa da yirmi dokuz K ve otuz K arasındaki likidite tüm gücüyle duruyor. Artık ikisinden biri kırılacak ama hangisi? Verileri sürekli gün içerisinde birçok kez takip ederek bunu tahmin etmeye çalışacağız. Telegram ve Twitter'dan da zaten gün içerisinde birçok kez bu verilerin güncel halini paylaşıyor ve yorumluyorum biliyorsunuz. Şimdi de taker likidite akışına bakalım. Çünkü biliyorsunuz fiyatı esas hareket ettiren maker likidite değil taker likidite akışıdır. Evet, burada yatay bir gidişat görüyoruz. Yani bir kararsızlık söz konusu da diyebiliriz. Bu şekilde yatay gittiği müddetçe yirmi dokuz K'daki direnç kırılmaz arkadaşlar. yirmi dokuz K direncinin kırılabilmesi için fiyat yatay giderken mavi renkte taker likidite akışının yukarı gitmesi gerekiyor. Yani bu ne demek? Taker likidite akışı yukarı doğru gidecek ki yirmi dokuz K'daki direnci absorbe edecek, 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 sömürüp bitirecek ve kırıp üzerine atacak. Ama şu an için yukarı doğru bir agresiflik görmüyoruz. Aşağı doğru da bir agresiflik görmüyoruz. Yani taker olarak alım yapan da yok, satım yapan da pek yok. Piyasa bir haber, bir gelişme, fiyatın değişmesi için bir uyaran bekliyor gibi görünüyor. Enflasyon verisi olur, faiz kararı olur, bir temel haber akışı olacak yani. İşte bu verilerden biri de bu cuma gelecek olan işsizlik ve tarım dışı istihdam verileri olacak. İşsizlik hatırlarsanız geçtiğimiz ay yüzde üç nokta altı gelmişti. Bu ay piyasa beklentisi yine yüzde üç nokta altı gelmesi şeklinde.
Tarım dışı istihdamsa geçen ay üç yüz on bir bin gelmişti. Bu ay iki yüz kırk bin gelmesi şeklinde bekleniyor. Yani istihdamda bir azalma bekleniyor ki pazartesi günü iş imkanları ve personel değişimi verisi on bin dört yüz beklenirken dokuz bin dört yüz otuz bir geldi. Yani arkadaşlar işsizlik ufak ufak artmaya başlıyor gibi görünüyor. İşsizlik artınca daha ne oluyor? Defalarca konuştuk, artık ezbere biliyorsunuz. Canlı piyasa verilerimize türev taraftaki yani kaldıraçlı vadeli pozisyon açan traderların durumuyla devam edelim. Bakalım onlar ne yapıyormuş. Arkadaşlar şu noktayı baz alıp buradan itibaren bakarsak gördüğünüz gibi fiyatta yüzde dört buçuk beşlik bir yükseliş varken open interest'te yani yeni açılan vadeli pozisyonların miktarında yüzde sekizlik bir yükseliş var. Yani fiyattaki artışa göre open interest'te bir buçuk iki katı bir agresiflik rasyosu var. Fonlama oranlarına baktığımızda da pozitif bölgede olduğumuzu görüyoruz. Yani bu açılan pozisyonların long yönlü, long ağırlıklı olduğunu bize gösteriyor. E peki market maker bu duruma ne diyor? Sonuçta market maker'ın babasının hayrına amme hizmeti yapan ve para dağıtan bir Robin Hood değil, değil mi? O da kâr etmek için, evinin geçimini sağlamak için, çocukların rızkını çıkarmak için burada. Zaten engelleyen bir regülasyon da yok bu sebeple. O da arada sırada şöyle bir operasyon çekip piyasaya lik edip parayı cebe atmak isteyecektir. Eğer böyle bir şey isterse fiyatı hangi seviyelere çekmek ister bir bakalım. İşte onu da bu veride görüyoruz arkadaşlar. Eğer market maker bir lik etme operasyonunu çekerse, çekmek isterse fiyatı çekip vurgun yapacağı yer öncelikle yirmi yedi bin beş yüz civarları, arkasından da yirmi beş K görünüyor. Ne tesadüf ki bizim de teknik olarak destek seviyelerimiz tam da buralar. Yani birçok veri birbirini doğruluyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bugünlerde piyasada çok karşılaştığım bir konu var. Hatta bu konuda bana da çok soru geliyor. Diyorlar ki geleneksel piyasalarla yani S and P beş yüzde Bitcoin'in korelasyonu çok zayıfladı diyorlar. Yalnız ben şöyle bir şey dikkat çekmek istiyorum. Hatta yorum yapmadan önce saf verilere de bakalım. Mesela Pearson korelasyonuna. Gördüğünüz gibi Bitcoin Nasdaq'ta sıfır nokta seksen üç gibi oldukça yüksek pozitif korelasyon içinde. S and P beş yüzde de sıfır nokta on yedi şeklinde zayıf pozitif korelasyon içerisinde. Şimdi ben fikrimi söyleyeyim. Arkadaşlar iki yüz haftalık hareketli ortalamanın teknik analizde ne kadar önemli bir hareketli ortalama olduğunu eminim ki hepiniz biliyorsunuz. S and P X'e şöyle bir baktığımızda dikkat ederseniz S and P X iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altına hiç düşmedi. Ama Bitcoin'e baktığımızda oldukça uzun bir süre iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde vakit geçirdi. Yani S and P X yükselmiyorken Bitcoin ayrıştı ve tek başına bağımsız koptu gidiyor değil. Bitcoin zaten S and P X'e göre çok düşmüştü, şimdi normalleşiyor ve S and P X'le uyumlu olması gereken yere kendisini geri atıyor. Yani korelasyonda bir bozulma benim fikrimce yok. İşte S and P X'le olan korelasyonumuz hala pozitif olduğu için S and P X'e de bakmamız gerekiyor.
Bu grafiği biliyorsunuz, sistemdeki yani piyasadaki likiditeye göre S and P X'in kaç dolar olması gerektiğini gösteren basit, ayaküstü, empirik bir hesaplama. Bundan iki üç hafta önce size S and P X üç bin sekiz yüzlerdeyken bankacılık krizi çıkıp da Fed piyasaya likidite enjekte edince demiştim ki buradaki benim hesabıma göre, yani likiditeye göre S and P X dört bin yüzlere gelmeli arkadaşlar. Bu da yükseliş hareketidir demiştim. İşte orada bahsettiğim durum gerçekleşti. Benim hesapladığım fiyat dört bin yüz ve S and P X de şu anda dört bin yüz dolarda. Yani likiditenin gösterdiği fiyatla kafa kafaya geldi, dayandı. Fiyatın buradan daha da yukarı gitmesi için ekstra bir itici güç gerekli. Ama şu an böyle bir itici güç yok. Yani bu da ne demek biliyorsunuz. Sevgili dostlarım, bitirmeden önce çok ufak bir veriyi daha sizlere göstermek istiyorum. Beni eskiden beri takip eden arkadaşlarım bilirler. Spend Output Age Bands verisi. Bu şimdi Bitcoin'i hodl eden iki üç yıllık yatırımcı davranışını inceleyeceğiz burada. Daha önce konuştuğumuz, konuşmuştuk hatırlarsınız. Ee, burada ne zaman pik gelse, yani Bitcoin'i iki üç yıldır hodl eden kesim ne zaman borsalara bir transfer gerçekleştirse, burada bir pik atışı gerçekleşse birkaç gün sonrasında fiyatta her zaman bir dump gördük. Bu ayı sezonu içerisinde yaşadığımız fiyatta belirleyiciliği olduğunu düşündüğümüz bir veriydi. Evet arkadaşlar, şimdi de iki üç yıllıklardan tekrardan bir pik geldi. Bakalım ayı sezonunda, koca ayı sezonunda olduğu gibi şimdi de fiyatta bir dump görecek miyiz? İzleyip göreceğiz. Ancak bu durumdan, bu onchain veriden de haberiniz olsun istedim. Bugün makro tarafa, yani temel analiz tarafına çok girmek istemiyorum. Haftalık analiz videolarında Telegram'da, Twitter'da zaten bol bol konuşuyoruz bunları. O halde bu seferlik bu kadar diyelim. Hepinize bol kazançlı ama en önemlisi sevdiklerinizle birlikte sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.